Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barley Şefi hakkında gizemler konuşacağız. Nargıs Durmuş'a abone olmayı unutmayın. Bol bol like'lar bekliyorum. Arkadaşlar burada bakın. Arkadaşlar burada B 4 R L 3 7 yazıyor bakın. Burada B 4 R L 3 7 yazıyor. Arkadaşlar burada bir gizem. Bakın arkadaşlar. Burada da arkadaşlar kaptan gemisi var. Ve burada göz balonları var. Ve burada Spike var arkadaşlar. Durduramadım orasını o anı. Arkadaşlar burada Rico var. Crop Bibi var. Arkadaşlar bu saat kaçı gösteriyor bakın. En iyi saati alanlar yorumlarda yazsın. Arkadaşlar burada Gold diyor. Bakın arkadaşlar burada Shelly var. Evet. Çaydanlığı var. Arkadaşlar niye geç yapıyorsun ya? Arkadaşlar burada Poco'nun müziği yer alıyor. Burada Poco'nun müziği yer alıyor. Bu Barley ile birlikte olacak yakında diyor. Bakarız yani. Tamam. Arkadaşlar orasını da durduramadım. Evet arkadaşlar durdurdum. Burada El Primo yer alıyor. El Primo'nun şeyinde burada Gold var. Burada da Bull var arkadaşlar. Bayağı bir güzel arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar durduramadım yine aynı zamanda. Arkadaşlar durduramadım. Arkadaşlar vallahi durduramam. Yemin. Arkadaşlar orada gizli bir numara yazıyor. Arkadaşlar burada bir numara yazıyor. Oo! Arkadaşlar please stand by yazıyor. Evet. Burada Berlin restoranında oturuyorum. Ve her şeyi yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sonra görüşürüz. Bir sonraki videoda. Bay bay.